Selamünaleyküm arkadaşlar. Elemeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün yapımı kolay, bir o kadar da gösterişli olan güzel bir çiçek yapımını paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Bu motif çalışmamızı birçok yerlerde, yazma kenarlarında, örtülerde, havlularda, mevlüt örtülerinde birçok yerde sizler de altlarında farklı çalışmalar ve yapraklar yaparak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar için ben suni ipek kullandım. Sizler isterseniz normal masralardan da yapabilirsiniz. Onlarla da aynı şekilde güzel oluyor. Bakın arkadaşlar, bir de ortasında farklı renkler çalışarak iki renkli de çalışabileceğiniz güzel bir motifimiz. Yapımımıza geçmeden önce arkadaşlarım, sizlerin yapmış olduğu beğeniler ve yorumlar kanalımızın büyümesi ve bizi desteklemeniz için çok kıymetli ve değerli. Sizler de videolarımızı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız çok memnun olurum arkadaşlarım. Abonelik ücretsizdir. Beğendiğiniz videolarımızdan da sizler de paylaşarak kanalımızın daha da çok arkadaşlarımıza ulaşması için destek olursanız memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Arkadaşlar bakın, sihirli bir halka yapıyoruz parmağımızda. Bunu birçok iğne oyası motiflerinde yapıyoruz. Parmağımızı bu şekilde sarıyoruz. Bakın bu arada düğümümüzü atarak başlayalım inşallah. İster çıkartarak devam edebilirsiniz, isterseniz parmağınızdayken buranın içerisine 6 tane zürafamızı yapalım. Beşli yapmak istiyorsanız yapraklarını 5 tane, 6 tane yapmak istiyorsanız 6 tane olarak içerisine dolduralım arkadaşlar. Zürafalarımızı halkamızın içerisine yapıyoruz. 3 oldu. 4 5 6. Evet arkadaşlar, bakın zürafalarımızı yaptık. Burada ipimizi, alttaki ipimizi çekiyoruz. Bunu biraz daha uzun bıraktım. Başka yerde tutturmak istersek onun için kolaylık olacaktır. Bakın hemen başındaki ilk başta yaptığımız pırpırın içerisine diğer ipi de alarak alttan düğümümüzü sabitleyelim.
Her bir zürafamızın içine batıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir, ikinci zürafamızın içine batıyoruz. İplerimizi biraz daha aralıklı bırakarak uzatmış olduğumuz ipleri 3, 4, 5 tane bir üstüne ip uzatarak zürafalarımızı yaptık. Tekrar baştan başladığımız yerin içerisine geliyoruz ve burada düğümümüzü sabitliyoruz. Arkadaşlarım, ben buradaki ipimizi tekrar dolaştırıyorum içinden. İsterseniz direkt olarak sadece buraya da yapabilirsiniz. Ben alttan daha da dolgun olmasını istediğim için bu şekilde ipimi alıyorum ve tam yapmış olduğumuz pırpırın içine uzatmış olduğumuz ipimizin ortasına yakın bir yere düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Bu modelimize Keloğlan modeli diyen arkadaşlarımız da oluyor arkadaşlar. Bunları çok farklı şekilde yaprak çalışmalarıyla yapabilirsiniz. Bakın, bir etrafında biraz ip uzatarak döndüm. Tekrar motifimi ben çevirerek yapıyorum. İsterseniz sizler çevirmeden direkt olarak geçebilirsiniz. Bana böyle daha kolay geliyor. Bakın, ipimi birazcık daha boyunu ayarlıyorum ve üçüncü tekrar geçtim pırpırımdan sonra. Bu tarafa geçiyoruz. Her iki tarafında dönerek bakın arkadaşlar. Boyunu biraz daha uzun bırakıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar dönüyoruz. Buradan diğer pırpır uzatmış olduğumuz zürafamızın içerisine geliyoruz. Tam ortaya yakın bir yerden düğümümüzü sabitliyoruz. Burada da ortasına bir tane, bakın bu şekilde çok büyük olmayan bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
Diğer tarafına ip uzatarak biraz daha boylarını ayarladıktan sonra düğümümüzü bakın elimle tutuyorum. Ayarladıktan sonra düğümümü sabitliyorum. Bazı arkadaşlarımız soruyorlar nasıl muntazam olabilir diye. Çünkü bunda ipi ayarlayamazsanız yapraklarımız biri büyük biri küçük olabilir. Bakın bir üstünde tekrar uzatarak düğümümüzü sabitledik. Tekrar dönüyorum. Ben çevirerek yapıyorum arkadaşlar. Sizler çevirmeden de dediğimiz gibi hangisi size kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bakın boyunu ayarlıyorum ve düğümümü sabitliyorum. Bu şekilde diğerlerine de yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki ipi ben altından götürüyorum ama siz direkt olarak pırpırların içine de burada zürafalarımızın içine de batabilirsiniz. Hangisi dediğimiz gibi kolay gelirse onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane pırpırımızı yaptık. Motifimizi çeviriyoruz. Diğer tarafına geçerek bir sonraki tekrar diğer tarafında boyunu ayarlıyoruz. Pırpırımızı yaptık. İkinciye diğer tarafa geçtik. 3 de bu tarafa geçiyoruz. Tekrar dördüncüye geçiyorum. Bu tarafa. Bakın 5 kere de dönmüş olduk. Eğer bol ve sıkı olursa burada hafif düğümünü gevşettiğinizde arkadaşlar boyunu ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar dolaşarak hepsini 6 taneye tamamlıyoruz. Bakın her bir zürafamıza. Burada ipim bitti. Bu da altta götürmüş olduğum ip. Buradan tekrar bakın diğer ipi de bu şekilde bu taraftan alıyorum ki diğer tarafta tekrar kesmemize gerek kalmadan tek tarafta bırakalım düğümümüzü.
İpleri bu tarafa aldım ve düğümümü atıyorum. Burada bir tane pırpırımızı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın her iki tarafına diğerlerinde yapmış olduğumuz gibi ipimizin boyunu ayarlayarak düğümümüzü atıyoruz. Tekrar çeviriyorum. Diğer tarafında elimle tutuyorum, parmağımla. Boyunu ayarladıktan sonra düğümümüzü atıyoruz. Bir yanındaki zürafamızın içine yine aynı şekilde ortaya doğru bir düğümümüzü atıyoruz. Sonuncu yaprağımızı yapıyoruz arkadaşlar çiçeğimizin. Burada bir zürafamızı yaptık. Çeviriyoruz. Her iki yönün yan tarafında boyunu ayarladıktan sonra düğümlerimizi atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde motifimizi çalışıyoruz. Eğer başka bir yere bu iplerle tutturmak istemiyorsanız hemen dibinden keserek o şekilde bırakabilirsiniz veyahut da bir tarafında benim yaptığım gibi ipi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunlar gibi motifler. Bunların farklı eklemelerini ve çalışmalarını da yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir de bakın bu çiçeğimizin bu şekilde ben kahve sunum peçeteleri farklı farklı yapıyorum arada.
Bunları böyle bu şekilde tasarladım. Kenarlarına daha önceden farklı bir iğne oyası modelini göstermiştim. Bunun da yine kenarına yapmış olduğumuz modeli başka bir videomuzda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İçine de bunlar gibi çiçekler koyarak sizlere göstereyim bir şekilde, belki yapmak isterseniz diye. Bunları da kendim tasarladım. Bu şekilde çiçekler sap işleriyle yaparak hem yapımı kolay hem de farklı farklı sunum peçetelerinde, salon takımlarında birçok yerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yazma ve havlulara da çok yakışıyor. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Bizleri Elemeklerim 16 Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah arkadaşlar.